Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahü Teala'ya sonsuz hamdü senalar olsun. Onun peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa'ya binlerce salat ve selam olsun. Değerli kardeşlerim, bugün yine sizlere İşaret TV ekranlarından sohbet edeceğiz. Bugünkü sohbetimizin mevzusu, konusu namaz hakkında olacaktır. Değerli kardeşlerim, namaz İslam'ın 5 temel esasından birisidir. Namaz, kelime-i tevhidden hemen sonra, yani La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'tan hemen sonra namaz gelmektedir. Yani Allah'ın varlığını, birliğini kabul ettikten sonra namaz gelir. Namaz Arapçada salat kelimesiyle tarif edilir. Sözlükte namaz dua etmek, zikir anlamlarına, hatırlanmak anlamlarına gelir. Allah'ın huzuruna ona sığınma hadisesidir namaz. Allah'ın huzurunda durmaktır. Namaz bütün dinlerde vardır değerli kardeşlerim. Namaz dua dedik. Bakınız, namaza başlar başlamaz, yani Allahu Ekber deyip başlar başlamaz, bu Allahu Ekber'in de ve ellerimizi kaldırmanın da bir manası vardır. Yani Allah'ım dünyalık her şeyi elimin arkasına koydum, arkaya attım, Allahu Ekber senden büyük yoktur deyip senin huzuruna geldim demektir. Daha sonra Sübhaneke'de Allah'ı tazim, tesbih ettikten sonra hemen Auzu Besmele çekip Fatiha'yı okuruz. Fatiha ki Kur'an-ı Kerim'in özetidir. Fatiha ki en büyük duadır. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun.
Alem ne demek? Sadece içinde bulunduğumuz şu dünya mı? Hayır. 18 bin alem diyoruz. 18 bin alem. Rab ne demek? Terbiye eden, besleyen, büyüten demektir. 18 bin alemin Rabbi olan Allah'a hamdolsun, şükür olsun. O Allah ki Rahman-ı Rahim, Rahman ve Rahim'dir. Esirgeyen, bağışlayan, koruyup kollayandır. Maliki yevmiddin, din gününün sahibidir. Dedikten sonra bakınız, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Allah'ım ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım dileriz. İhdina sıratal müstakim. Ya Rabbi bizi sırat-ı müstakim yoluna ilet. Doğruların, sıddıkların, peygamberlerin, velilerin, evliyaların, enbiyaların yolu olan dosdoğru yola bizi ilet Allah'ım. Sıratallezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Yoldan sapmış, delalete girmiş, sapıklık içerisine girmişlerin yoluna bizi iletme. Amin diyoruz. Amin demek de Allah'ım kabul et manasına gelmektedir değerli kardeşlerim. Muhterem müminler, değerli kardeşlerim, değerli seyircilerimiz. Bir acı kahvenin 40 yıl hatırı vardır diyen bizim atalarımızdır. Allah'ın verdiği nimetleri saymaya kalksanız sayamazsınız diyor Cenab-ı Allah Celle Celaluhu. Rahman suresinde 31 sefer febi eyyi alâi rabbükümâ tükezziban buyuruyor. O halde Allah'ın vermiş olduğu bu kadar nimetleri nasıl yalanlarsınız, nasıl inkar edersiniz? Kur'an'da 34 yerde ala, 34 yerde nime kelimesi geçmektedir. Yani maddi ve manevi nimetleri bize veren Rabbimizdir değerli kardeşlerim. Şöyle bir düşünelim. Şu havadan sudan deriz ya bazen. Bu havayı bize veren kim? Elle tutulmayan, gözle görülmeyen bu havayı bize veren kim? Bakınız Allah Celle Celaluhu bu havayı bize vermiş. Bu havayı hiç kimsenin tahtı tasarrufuna bırakmamış.
Yani şu hava belediye başkanlarının yetkisinde olsaydı, deselerdi ki herkes alıp vermiş olduğu nefese bir kuruş para verecek deseydi, hangi birimiz ne bu havayı alırım ne de bu parayı veririm derdik. Yeter miydi para? Bir nefes almaya, bir nefes alıp vermeye bir kuruş deseydi bu parayı hangi para buna yeterdi? Allah bu nimeti bize bahşetmiş. Bakın suyu vermiş. H2O. O su çekilse, yağmasa, göklerden bize gelmese bizim halimiz nice olur? Cenab-ı Allah her şeyi sudan yarattık diyor. Kardeşlerim, bir sigaramızın ateşini verene teşekkür ediyoruz. Ediyoruz da bize bu kadar nimetleri veren Allah'a teşekkür etmek gerekmez mi? Şükretmek gerekmez mi? Şimdi şöyle bir misal vereceğim. Herhangi biriniz bana 24 tane altın verseniz, daha sonra da benden bir altın isteseniz, ben size o bir altını vermezsem, sizin yanınızda benim değerim, kıymetim ne olur? 24 altın verdiniz, bir altını size geri iade etmezsem, benim sizin yanınızda değerim, kıymetim ne olur? Nankör diye söyleyeceğinizi işitir gibi oluyorum. Şimdi Cenab-ı Allah değerli kardeşlerim bize bir günde 24 saat vermiş. Her bir saati bir altından daha daha çok kıymetli. 24 saatten bizden bir saatini istiyor Allah. İbadet, namazı toplasanız günlük bir saat tutmaz. O da bizim kendi menfaatimizi kendimiz için istiyor. Haşa Allah'ın bizim namazımıza, orucumuza ihtiyacı mı var? Hayır. Bizim ihtiyacımız var. Kulum beni tanıyıp bilecek mi? Bana gelecek mi? Beni hatırlayacak mı? Diğer bir misal daha şöyle vereceğim değerli kardeşlerim.
İzmir'deki veya Türkiye'deki bütün evler, arabalar, her şey benim olsa, yatlar, gatlar, gemiler vesaire vesaire, fabrikalar, hepsi benim olsa, ben de bunu size ikram etsem, herhangi birinize ikram etsem, hediye etsem, versem, bana karşı tutumunuz ne olur? Sevginiz, saygınız ne olur? Beni sırtınızda, başınızın üstünde gezdirmez misiniz? Bir dediğimi iki yapmazsınız. Bu kadar şey verdim ben size. Ne demek istiyorsun hocam derseniz, şöyle bir benzetme yapacağız. Teşbihte hata olmaz demişler. Peki değerli kardeşlerim, bu kadar İzmir'deki veya dünyadaki veya Türkiye'deki bütün yatlar, katlar, arabalar, evler, arsalar, villalar benim olsa da size versem, karşılığında iki gözünüzü bana verin desem gözünüzü verir misiniz? Ne yapacağım göz gittikten sonra evi, arabayı, yatı, katı, neye yarar ki? Demek ki değerli kardeşlerim, dünyalardan daha kıymetli olan iki gözü Cenab-ı Allah bize bahşetmiş. Bu gözleri veren Allah'a Allahu Ekber diyerek Allah'ım sen en büyüksün, senden büyük başka hiçbir şey yok deyip de ona karşı namazda, salatta, ibadette bulunmaz mıyız değerli kardeşler? Motorda güç var, benim imanım var, ben Müslümanım. Motorda da güç var. O motordaki güç şanzıman vasıtasıyla tekerlere intikal etmiyorsa o motorun gücü ne kadar güçlü olursa olsun. Tekerlere bir intikal edecek ki onun güçlü olduğunu hissedelim. Benim imanım var, ben Müslümanım. Namaz yok. Namazsız iman her an sönme tehlikesiyle karşı karşıyadır. İmanımızı namazlarımızla kıymetlendirelim, değerlendirelim değerli kardeşlerim. İmanımızı namazlarımızla çoğaltalım.
Bir hocamız anlatmıştı da bir arkadaşı uğraştık, uğraştık, namaza başlatamadık. Neticede bu arkadaş askere gidip geldi. Bir de baktık ki bu arkadaş 5 vakit namazını kılıyor. Vardık yanına, söyledik. Ne oldu sana, biz o kadar uğraştık, uğraştık, namaz kıldıramadık da sen nasıl namaza başladın deyince bana namaz kılmayı askerde bir onbaşı öğretti. Nasıl öğretti? Asker olduk, haki elbiselerimizi, asker elbiselerimizi giydik, eğitime çıktık. Eğitimde bizi eğiten kişi onbaşıydı. Onbaşı yat diyor, yatıyorduk. Kalk diyor, kalkıyorduk. Koş diyor, koşuyorduk. Dur diyor, duruyorduk. Onbaşı bizden 4 ay evvel askere gelmiş olan onbaşının emirlerine derhal itaat ediyorduk. Düşündüm, düşündüm. Bir onbaşının emrine itaat ediyorum da alemleri ve beni yaratan Allah'ıma nasıl ben itaat etmem? Onun emirlerine nasıl ben muhalefetlikle bulunurum diye namaza o şekilde başladım der. Muhterem kardeşlerim, bir de Avrupa'dan bir misal vereceğim. Avrupa'ya Türkiye'den doktorasını yapmak için gelen bir arkadaşla tanıştık. Aradan zaman geçti. Daha sonra karşılaştığımız zaman yanında bir Fransız bayanın olduğunu gördük. Ama Fransız bayan tesettürüne bürünmüş, baştan aşağı örtünmüş. Arkadaşı tebrik ettik. Ne güzel yapmışsınız. Bir Fransızın Müslüman olmasına sebep olmuşsunuz. Sizi tebrik ederim dediğimiz zaman bize şöyle cevap verdi. Hocam beni tebrik etmeyin. Bu hanımımı tebrik edin. Çünkü bu hanımım beni Müslüman etti diyor. Nasıl olur ya dedik. Bir Fransız seni nasıl Müslüman edebilir? Hocam evlenmeden evvel tanıştık, görüştük. Şart koştum. Benim dinime geçersen seninle evlenirim dedim. O da kabul etti. Benim dinime geçtik, evlendik. Evlendikten bir zaman sonra baktım bizim hanım yine haftada bir sefer kiliseye gidiyor. Pazar günleri kiliseye gidiyor. Allah Allah. Bunda bir gariplik var dedim. Hanımı çağırdım. Hanım, sen benim dinime geçmiştin. Sen yine haftada bir sefer kiliseye gidiyorsun. Nasıl oluyor bu deyince bana dedi ki Ahmet, ben senin hangi dinden olduğunu anlayamadım ki.
Ben haftada bir sefer kiliseye gidip Allah diyorum. Senin hiç ben hangi dinden olduğunu öğrenemedim ki, bilemedim ki. Ben haftada bir sefer Allah diyorum, senin hiç Allah dediğini duymadım ki. Bu sefer eyvah ben yandım dedim, babama mektup yazdım. Babam Türkiye'den Doktor Ali Kemal Belviranlı'nın İslam Prensipleri isimli bir kitabını gönderdi. Dedim baba ben mahvoldum, bana namaz kılmayı, oruç tutmayı öğretecek dualar yazılı bir kitap gönder deyince babam da bu kitabı bana gönderdi. O kitabı okudum, duaları öğrendim, namaz kılmayı öğrendim, namaza başladım. Ramazan ayı geldi, oruç tutmaya başladım. Bu sefer hanım geldi. Ahmet dedi, şimdi ben senin hangi dinden olduğunu anladım dedi. Bu dinini bana da öğret, ben de senin gibi oruç tutayım, namaz kılayım. Hanımıma da öğrettik, başladık namazımızı, orucumuzu tutmaya. Aradan bir zaman geçtikten sonra kayınvalidem geldi. Dedi ki yavrularım, evlatlarım, sizin yanınıza geldiğim zaman ben mutluluk duyuyorum, huzur buluyorum. Dünyalık gam, kesevet, kader, elem benden uzaklaşıyor. Adeta bir kuş tüyü gibi hafifliyorum. Ne olur şu dininizi bana da anlatın, ben de Müslüman olayım. Annemize de anlattık. Kadir gecesi geldi, kayınvalidem rahatsızladı. Bizi yanına çağırdı. Şöyle bir vasiyette bulundu. Evlatlarım, artık ben de ölüm emareleri belirmeye başladı. Ben öldüğüm zaman şu yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'i bu şekilde koyun elimin üstüne, beni bu şekilde defnedin. Daha yeni bir Müslüman, inancı fazla değil. Beni Kur'an-ı Kerim'le bu şekilde, ellerim göğsümün üstüne bu şekilde beni defnedin. Niçin anne öyle yapalım dediğimiz zaman bize dedi ki yavrularım, madem ki Allah yarın yevmi kıyamette dünya hayatındaki her şeyden bizi sorguya suale çekecek. Allah bize diyecek ki benim huzuruma ne ile geldin dediği zaman ben ya Rabbi bir şeyle gelemedim. Sadece senin kitabın Kur'an-ı Kerim'le gelebildim diyeyim.
Muhterem kardeşlerim, bakınız, hepimiz ama hepimiz başkalarını kendimizi sevdirmek için yapmadığımız şey kalmıyor. İnsanlar tarafından sevilmeyi gayemiz haline getirmişiz. Allah'ın rızasını kazanmayı, Allah'ın sevgisini kazanmayı ikinci plana atmışız. Şu bir gerçek ki değerli kardeşlerim, insanları memnun etmek mümkün değil. İnsanları razı etmek mümkün değil. Birini memnun etsen diğeri kızar. Birine yaklaşsan diğeri senden uzaklaşır. Birini dost edinsen öbürü sana düşman olur. Zavallı insan bilmez ki Allah'ı razı edip kendini Allah'a sevdirse. Allah bir kulunu sevdi mi Cebrail'e diyor. Ey Cebrail, ben falan kulu sevdim. Cebrail de gökteki meleklere söylüyor. Ey melekler, Allah falan oğlu falanı sevdi, siz de onu sevin. Melekler de yeryüzündeki yaratılan canlılara sesleniyor. Allah ve melekler falan oğlu falanı sevdi, siz de onu sevin. Allah bir kimseye hayır murad ederse kim ona engel olabilir değerli kardeşlerim? Allah bir kişiyi zengin etmek istese, bütün dünya birleşse ona engel olabilir mi? Allah bir kişiye kötülük yapmak istese, bütün insanlar Allah'ın karşısında durabilir mi? Bütün günahlar Allah'ı unutmakla başlar. Namaz Allah'ı hatırlamaktır. Ve akimus salate li zikri, beni hatırlamak için, beni anmak için namaz kılın buyuruyor Cenab-ı Allah. Ütlü mâ uhiye ileyke minel kitab ve akimus salâ innes salâte tenhâ anil fahşâi vel münker. Sana vahyolunan kitabı oku ve namaz kıl. Muhakkak namaz sizi her türlü kötülüklerden, fuhşiyattan alıkoyar.
Ve Allah sizin yaptıklarınızı bilir. Değerli kardeşlerim, konumuzu şöyle toparlamaya çalışalım. Ayet ve hadis-i şeriflerin mealleriyle sohbetimizi bitirelim. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu وَاعْبُدُوا رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Sana ölüm gelinceye dek, yakın gelinceye dek Rabbına ibadet et buyuruyor. Başka bir ayeti kerimede ve agimus salate ve atuz zekâ, namazı kılın, zekatı verin. İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkuda. Şüphesiz namaz müminlerin üzerine vakitleri belirli olarak farz kılınmıştır. Yine değerli kardeşlerim, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ne dersiniz? Sizin evinizin önünde bir su, bir nehir, bir çay aksa ve siz o nehirde günde 5 sefer yıkanmış olsanız sizin üzerinizde kir, his, pas bir şey kalır mı? Kalmaz ya Resulallah derler. İşte 5 vakit namaz da böyledir. 5 vakit namaz kılan kişide de günahlar, hatalar yok olup gider. O kişi tertemiz olur. Değerli kardeşlerim, yine Cenab-ı Allah Ya eyyühellezine amenü zkurullaha zikren kesira. Ey müminler, Allah'ı çok çok zikredin. Sabah ve akşam Allah'ı tesbih edin buyuruyor. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Muhakkak namaz sizi her türlü fuhuşattan alıkoyar. Eğer kılmış olduğunuz namaz sizi kötülüklerden, fuhşiyattan, münkerden alıkoyuyorsa o namaz namazdır. Yoksa o namazın size bir faydası yoktur buyurulmuştur değerli kardeşlerim. Yine değerli kardeşlerim, bu koronanın ilk çıktığı zamanlar televizyonları hatırlayınız. Bütün televizyonlar, dünya televizyonları hepsi ama hepsi hep temizlikten bahsettiler. Temizlikten bahsettiler. Yemekten evvel, yemekten sonra, tuvalete girerken, tuvaletten çıktıktan sonra hep mutlaka elimizi, yüzümüzü yıkamayı bize tavsiye ettiler. İşte namaz temizliktir. Namaz günde 5 sefer en çok kirlenen uzuvlarımızı yıkayarak temizlenmektir. Elimizi, yüzümüzü, ağzımızı, burnumuzu, ayaklarımızı, kollarımızı yıkayarak temizlenmektir. En-nezafetül minel iman.
Temizlik imandandır buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bütün ilmihal kitaplarımız temizlikle başlar değerli kardeşlerim. İlk evvela temizlik. İslam demek, Müslüman demek temizliktir. İşte bu koronanın başladığı zaman televizyonlarda hep bu temizlik şeyini duyunca kendi kendime bu televizyonların hepsi İslamiyet'i, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı anlatıyor demiştim. İşte demek ki değerli kardeşlerim, namaz Allah'ı hatırlamak, Allah'ı hatırlayan, Allah'la beraber olan kişi elbette günahlara, kötülüklere bulaşmaz. Rabbim kılmış olduğumuz namazları, tuttuğumuz oruçlarımızı, vermiş olduğumuz fitrelerimizi, zekatlarımızı, hayırlarımızı dergâh-ı uliyetinde kabullerin en makbulüyle kabul eylesin. Hepimizin geçmişlerinin ruhları için, sağ olanlarımızın sıhhat ve selameti için, hayırların fethi, şerlerin defi için, bütün şehitlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.